Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Ben Yasemin. Bugün sizlerle evde patlıcan nasıl közlenir sizinle onu paylaşacağım. Eğer evinizde gazlı ocağınız varsa çok şanslısınız. Patlıcanı böyle ocağın üzerinde çevirerek çok hızlı bir şekilde patlıcanlarınızı közlersiniz. Ama eğer benim gibi fırında közlemek istiyorsanız o zaman fırınınızı önce 200 dereceye ayarlıyorsunuz. Ardından patlıcanları bu çatallarla böyle üstlerini deleceğiz ve fırın tepsisine yerleştirip oradan da fırına göndereceğim. Hazırsanız ben başlıyorum. Patlıcanları bu şekilde çatalla deliyorum. Şimdi patlıcanlarımı tepsiye yerleştireceğim. Ben bunun için yağlı kağıt sermiyorum. Turşularda kullanılan ince tuz aldım 2 paket. Onu ben böyle fırın tepsisine yayıyorum. Daha önceden kullanmıştım ben bunu, atmıyorum. Bir önceki közlemeden kalan parçaları alıyorum. Küçük bir elekten geçiriyorum. Ardından tekrar saklama kabıma koyup daha sonraki közlemelerde de kullanıyorum yine. Patlıcanlarımı bu şekilde koyuyorum. Tuzun içine böyle yatırıp patlıcanlarımı bu şekilde tuzun içine yerleştirdim. Fırına verdikten bir 15 dakika sonra bu yönlerini çevireceğim. O tarafları da güzelce pişsin diye. Ortalama yarım saat 40 dakika gibi bir sürede patlıcanlarımız pişmiş olacak. Patlıcanlarım hazır. Yaklaşık 45-50 dakika közlendiler. Peki patlıcanların közlendiğini nasıl anlıyoruz? Elimizle bu şekilde böyle bastırdığımız zaman gayet yumuşaksa ve şu anda çok sıcaksa patlıcanlarımız közlenmiş demektir. Peki şimdi ne yapacağız? İsterseniz ortasından kesin, içine tereyağı atın, pul biber atın, öyle yiyin. İsterseniz karnıyarık yapabilirsiniz. İsterseniz meze yapabilirsiniz ki ben bugün öyle yapacağım. İstediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Umarım bu tarif işinize yarar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.